Hak'tan o karanlık gecenin 15 Temmuz darbe girişimi gecesinin birinci yılına artık sadece sayılı günler kaldığını belirtebiliriz. Unutmamak, unutturmamak için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden yayınlarımız devam ediyor. Bu kez konuğumuz MHP Osmaniye Milletvekili Sayın Ruhi Ersoy. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Öncelikle şu noktadan başlayayım. O gece Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görev yapan milletvekillerinden birisiniz.
Evet.
O serüveni sormak istiyorum. Nerede öğrendiniz? Kimden öğrendiniz? Sonrasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelişiniz nasıl oldu? Buradan başlayalım, sonra devam edelim.
Teşekkür ederim. Şimdi herkesin o geceye ait bir serüveni var. Evet, anlamak, tarif etmek, yaşamak yerindedir, ifade etmek lazım ama ben prensip olarak şunu ifade etmek istiyorum. O gece ben yola çıktım, abdestimi aldım, Allah dedim, şehadete talip oldum, meydana indim gibi şahsi hikayelerden çok o gecenin çok iyi kavranması, bu işin şahsi anlamda bir mücadele olmadığı gerçeğini bilerek o geceyi anmaktan çok 15 Temmuz ihaneti neden ortaya çıktı? Bunu anlamak ve anladıktan sonra da idrak ederek bu bilgiyi bilinç düzeyine eriştirip bir mücadele stratejisi belirlemek lazım.
Ki bir daha yaşanmasın.
Kesinlikle bir daha yaşanmamasıyla beraber bu mesele Türk demokrasi tarihindeki junta girişimleri, darbe girişimlerinden çok farklı bir boyut oluşturan bir durum çünkü. Evet, biz o gece burada tepemizden bombalar düşerken buradaydık. Buradan önce de biz Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nde Genel Başkanımızın yanındaydık. Bizim parti binamızdan erken alçak uçuş yapan alçakları da biliyoruz. Buraya geldiğimizde o alçak uçuş yapanların burayı bombaladıklarını da gördük. Ben bu kısa süreyi sadece o gecede yaşananların dramatize edilmesinden çok anlamaya dair birkaç kelam etmek istiyorum Levent Bey, müsaade ederseniz.
Buyurun, estağfurullah.
Öncelikle devletin içerisinde devlete ait olmayan alt grupların yapılanmasının ne kadar büyük bir tehlike olduğu ortaya çıktı. Özellikle alt grupların dini ve insani karakterli görüntüsüyle bir emperyal projenin Soğuk Savaş yıllarından sonra devlet içerisine zamana yayılı olarak sızma harekatının bir dışa vurum şekliydi. Dışa vurum şeklini zorunlu kılan arka plandaki olayları değişik vesilelerle anlattık biz. Ama bunların öncü güç ve habercileri Milliyetçi Hareket Partisi'ne peyderpey düzenlenen operasyonlardı. 31 Mart 2011 tarihinde altını çizerek Sayın Genel Başkanımız Bahçeli Beyefendi'nin ifade ettiği bu faaliyetler askıya alınsın, Bu çalışmalar yeniden sorgulansın denildiğinde taşa tutulmuştu neredeyse. Yani o dönem içerisinde seçimlere 2,5 ay kala 31 Mart 2011 tarihindeki bu açıklama akıllığa ziyan gibi gözüküyordu. Biz geçmişin defterlerini kurcalamak istemiyoruz. O dönem içerisinde Faruk Bayındır kim diye Sayın Genel Başkanımız grup toplantılarında haykırdı. Meydanlarda konuştu. Faruk Bayındır'a bir bakın, bu özel hava yolları şirketi jet sahibi adam MHP'den ne istiyor denildi. Bugün o jet filosu sahibi Faruk Bayındır o jetin içerisinde bir tabuta saklanarak nasıl bugün Miami'ye gitti, onun haberlerini manşetlerde görüyoruz. Evet, tabii ki canım, FETÖ operasyonunun nerede, hangi aşamada, hangi siyasal yapılar üzerinden nasıl geldiği gözüktü.
FETÖ'yle ilişkisi de ortaya dökülmüş oldu.
Evet, 31 Mart'taki bu tarihteki açıklamaları toparlayıp ortaya koyduğumuzda 15 Temmuz ihanet gecesinin öncesi elbette ki vardı ve bu öncesindeki süreçleri Gezi Parkı'ndan bu tarafa kronoloji olarak ifade ediliyor. İşte bu fark ediş Sayın Cumhurbaşkanı ve iktidar çevrelerinde o dönemlerde oldu ama kabulleniş süreci biraz gecikti. Bu fark ediş ve kabulleniş süreçlerinin zaman alması ve önleyici tedbirlerin vaktinde alınamaması 15 Temmuz ihanet gecesi kalkışmasını ortaya koydu. Elbette ki bu mesele Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsıyla FETÖ'nün şahsi bir hesaplaşması değil. Bu Türk Milli Devleti'nin arınıp kendine gelmesi, devletimizin ve milletimizin bundan sonra ilelebet payidar olabilmesinin önündeki engellerin kaldırılmasıyla bu ihanet odaklarının bir daha devlet içerisine sızamamasının ifadesi. Burada Türk devlet yöneticilerinin ve siyaset kurumunun sorgulaması gereken temel sorulardan bir tanesi, FETÖ yapılanması gibi yapılanmalar devlet içerisine nasıl sızdılar veyahut da neden ihtiyaç duyuldu buna? Buradaki bir sistem sorunu olduğu hakikat. Bu sistem sorununun çözümlenmesiyle ilgili neler yapılmalı? İşte bu sistem sorunuyla ilgili çözümlemelerin temelinde biz Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi sürecini Sayın Genel Başkanımızın çağrısının arka planında bütün bunların toplamı olarak ifade ettik. Fiili durumun hukukileşmesi sadece Cumhurbaşkanlığının pozisyonunun yasalara bağlanması değildi. Milletin devleti olması meselesi. Milletin devleti olma meselesinin önündeki sistemin içerisine yerleştirilmiş oligarşik bürokrasinin önünün temizlenmesi. Onların dayatmış olduğu anlayış ve darbeler, geçmiş demokrasi tarihinde müdahale edilmiş olan junta girişimleri, en sonuncusu 28 Şubat'a kadar gelir.
Memlekette mütedeyyin insanların, yerli insanların kendi özelinde dini anlamda muhafazakar insanların, milliyetçi insanların tezgah altında kendisini ifade etmesini sağlıyordu ve bu cemaat vesaire gibi yapılanmalar buradan neşet ederek bu ihtiyaçları karşılamaya gidiyorlardı. Bir adım ötesine gidiyoruz. Ben bir öğretim üyesiyim. Bu memlekette açtığımız üniversite sayısı, aldığımız öğrencileri barındırma kapasitesi olarak onlara mutlaka mutlaka yurt imkanını, barınma imkanını vermek zorundaydık. Verebildik mi? 15 Temmuz'dan sonra bir yıl içerisinde açtığımız yurt ve yatak kapasitesine şöyle bir bakıyoruz. Bunu daha önce niye yapamadık sorusunu soruyorum. Demek ki istenilirse yapılabiliyor. Neden?
Her şerde bir hayır var ama çıkıyoruz oradan.
Oradan şu çıkıyor. Efendim biz kültür sanatta iktidar değiliz. Neden? FETÖ'nün çocukları bunu yapıyordu zaten. Biz yurt barınma okulda ihtiyacımız yok. Neden? Gönüllü altın nesil bunu yapıyor zaten. İşte yapıyordu, ne oldu? O bahsetmiş olduğunuz cici altın neslin çocukları bir gecede nasıl tetikçi oldular? Nasıl sizin kafanıza namluları doğrultulabildiler gördünüz. Demek ki aidiyetini Yüce Türk milleti, büyük ailemize, mensubiyetini Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne hissetmeyen, devlet içerisinde farklı gruplara aidiyet hisseden yapıların bu devlet mekanizması içerisinde yer almaması gerekiyor. Bunu yaparken de şiddetle, bastırmayla, vurmayla değil, aidiyet duygusunun gelişmesiyle ilgili yapılması gerekiyor. Biz bunu milliyetçilik ve demokrasi ikiz kardeşliği derken Sayın Genel Başkanımız altını çizdiğimiz konu bu. Aidiyet duygusunu, devletine, milletine aidiyet duygusunu perçinleyerek yol alması gerekiyor. Bizim siyaset kurumu olarak bunu ifade etmemiz lazım. 15 Temmuz'u unutmamamız, unutturmamamız, idrak etmemiz ama neden bu sürece geldik ve neler yapmalıyız sorusunu kitleselleştirmemiz lazım. Yoksa siz yıl dönümlerinde bir hafta anarsınız, değişik etkinlikler düzenler, daha farklı romantik anlar yaşarsınız, kaybeder gidersiniz. Ama bu süreç tavsatılmamalı. Bu sürecin tavsatılmasındaki temel argümanlara baktığımızda tabana yayılma ve örgüt şemasındaki tepe ve orta grubun ya yurt dışında veyahut da kendine ait kripto olarak yaşamına devam ederken aşağıda gündelikçi yaşam içerisinde orta sınıf esnafından, bakkalından, terzisinden gündelik hayattaki insanlar üyelikten, yardım yataklıktan bugün cezaevlerinde. Elbette ki yargı gereğini yapacak. Ama siz gözaltı sayılarını 100 binlere kadar ulaştırarak kitleselleştirirseniz, Sayın Genel Başkanımızın yine orada bir hatırlatması var. Çarpanıyla beraber milyona gidebilecek mağduriyet edebiyatı üzerinden bu insanlar yeni terörize hamlelerin malzemesi olabilir mi? Bu malzeme oluşların acaba sosyolojisi oluştu da bugünkü yürüyüşler, Sözüm ona adalet arayışı adına yürüyüşler bunun bir tetikleyici unsuru mu olacak? O sebepten dolayı hükümetin, iktidarın, devletin açık alan bırakmadan bu bahsetmiş olduğumuz önlemleri alarak yola yürümesi mecburiyeti var.
Kılıçdaroğlu'nun Ankara-İstanbul yürüyüşünü bu bağlamda üstü kapalı bir destek olarak mı nitelendirmek, değerlendirmek gerekir?
Ben Pensilvanya'ya kadar yolu var onların, gidebildiği yere kadar gitsinler dedikten sonra Sayın Genel Başkanımız bunun üzerine söz söylemem. Bunun değerlendirmesi şahsımla ilgili olmaz. Her şey gün be gün ortada açık. Ama mesele şudur Levent Bey. Sureti haktan gözüküp bazı olumsuzluklar ve mağduriyetleri de alanın içerisine çekerek büyük ve küresel bir oyunun içerisine yeniden düşülebilir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin uyarısı bu. Şimdi Anadolu'daki insan hayır hasenet yapma duygusuyla, Türkiye dışındaki Türklere de ben yardım yapıyorum, insanlığa yardım yapıyorum duygusuyla bu iyi niyet hareketi olarak gözüken FETÖ'nün bir tarafında yer almış, birkaç kuruş hayır yapmış veyahut da gitmiş kendinin haberi bile yok derneğine üye yapmışlar. Şimdi bu adamlar göz altında. Bu adamlardan FETÖ'nün nasıl bir illet ve tehlike olduğu gerçeğini görüp arınan ve arınma arzusunda olan samimi insanları devlet bir şekilde ayırt edebilmeli, ötekileştirmemeli. Ama hala FETÖ 15 Temmuz yıl dönümünde kitabını yayınlayacak diyerek tweet atanları da hangi ülkedeyse gereğini yapabilecek güçte olmalı. Bizim devletimizin kültüründe bu var. Türk devletinin kültüründe bu var. Bu mekanizmaları Türk devleti ve Türk milleti bir bütün halinde düşünerek gereğini yapabilmeli. Sen Avrupa'da, Amerika'da fink atanlar, FETÖ'ye lobi çalışmaları yapanlar, FETÖ'nün perde arkasındaki sermayesini yönetenler ve dahi hala siyaset kurumunda olduğu iddia edilen, kamu bürokrasisinde ve iş dünyasında hala kripto vaziyette FETÖ'nün 5. kol faaliyetlerini sürdürdüğü iddialarının ortamında siz FETÖ mücadelesinde ne kadar sağlıklı yol yürüyebilirsiniz? 15 Temmuz'un ana aksı ve bugünlerin tartışılması gereken temel meselesi bu. Bu mesele Recep Tayyip Erdoğan'la FETÖ'nün mücadelesi değil. Bu gerçeği görmek lazım. Sayın Genel Başkanımızın ilkeli duruşunun arka planındaki süreç bu. Milliyetçi Hareket Partisi'nin başına taş mı düştü diyorlar. Buradan haykırıyorum. O gece meclisin tepesine bomba düştü. Türk devleti ve Türk milleti tarumar edilmeye başlandı. Bunun arkasında hangi odak varsa Türk milletinin gücünü arkamıza alarak o odaklarla sonuna kadar mücadele etmeliyiz. Ve en büyük sermayemizin ve en büyük gücümüzün de milli birlik olduğunu, Büyük Türk milleti ailesinin her bir ferdinin bu yapılanları bilerek, inanarak destekliyor olabilmesi önemli. Onun için algıyı, hakikati algıya dönüştüren algı yönetimini çok iyi yapmak lazım. Algı yönetimini bahsetmiş olduğum havuz medyası üzerinden propaganda diliyle değil, hakikatleri, olguları algıya dönüştürmek lazım. O hakikatler demin ki bahsettiğim alt başlıklardı. Eğer propagandanın dozunu aşırı yapar da romantizm üzerinden propaganda diline dönüştürülürse bu mesele şahsi bir mesele gibi algılanır. O sebepten dolayı buna da dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum ben.
Sorularımızı yanıtladınız. Teşekkür ederiz.
Sağ olun, ben de buradan böyle bir ihanetin bu memlekette bir daha yaşanmaması adına memlekete huzur, barış, kardeşliğin gelmesini diliyor. Teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz. Efendim 15 Temmuz gecesini konuştuk. Konuğumuz MHP Osmaniye Milletvekili Sayın Ruhi Ersoy'du. Sözü yeniden İstanbul'a bırakalım. Haktan.